Selamlar herkese. Güneşli bir Pattaya sabahından herkese günaydın. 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 Meşhur sokağın sonunda bir iskele var. Bu iskeleden ise Mercan Adaları'na doğru yola çıkacağız. Hem de etrafı göstermiş olayım. Bu iskele nedir, neye benziyor? Hadi etrafa bakalım. Sabah bir marketten bir espresso aldım. Abi memlekette çöp kutusu yok. Şu yirmi dakikadır elimde bitti. Saçım ne kadar kötü ya. Bitti ve yirmi dakikadır elimde atamıyorum. Atacak yer bulamıyorum işte. Bayağı acıktım ya. Ta dün akşamki yedi. Akşam altı gibi yemiştim en son. Adada yiyeyim dedim. İnşallah pahalı değildir. İnşallah pahalı değildir. Pahalı olmasın ne olur ya. İnşallah ada buradan pahalı değildir. İnşallah pahalı değildir. İnşallah. Aha, çöp kutusu. <laughs> Vallahi buldum ha. Çok mutluyum şu an. Ee, kalkacak bu ama ben bilet almadım. Ha, orada veriyormuşuz. Tamam tamam. İyi güzel. Hello, how much? Hızlı feribotlar var. Onlar yüz yüz elli baht arası değişiyor galiba. Öyle gördüm. Tekne var. Böyle tatlış bir şey. Bu otuz bahtmış. Yardım falan ediyorlar ha. Mutluyuz. Heyecanlıyız. Orta candır iyidir. Duruma göre yer değişiriz herhalde eğer dolmazsa. Bismillah dedik, adaya ayağımızı bastık hocam. İnsanlar akın akın ya. Akın akın ya. Ben de sanıyorum ki bir tek ben biliyorum. Tüh, bizde de böyle. Ne yapalım? Görmedik hacım, ne yapalım? Sivaslıyız yani. Sivas'ta deniz vardı da, ada vardı da biz mi görmedik? Haksız mıyım arkadaşlar? Ya vallahi öyle geldik, adada yürüyoruz. Herhalde burası çarşısı, minibüsler falan geçiyor. Nereye gideceğim bilmiyorum. Önümde üç tane Çinli var. Onları takip ediyorum. Biliyorlardır herhalde nereye gittiklerini. Kimse bilmiyor nereye gittiğini. Bilmiyorum ki. Oo, oho, çok çirkinim. Oo. Ben geri taksam ayıp olmaz herhalde değil mi? Kendimi o kadar çirkin görmeye bazen katlanamıyorum. Kusura bakmayın. Ben kutlamıyorum. Neyse. <laughs> Çinlileri takip ettim de bir sonuca varamadım ki. Onlar bir şeye binip gittiler. O güzel insanlar atlarına binip gittiler. Abi ne yapacağım? Yürürken ben de böyle gölgelik bahçeli, bahçeli mi denir? Böyle gölgelik bir yer buldum. Etrafta ne var ne yok, ne yapılır ne edilir. Ada hakkında biraz bilgi sahibi edineyim. Aslında bunu dün yapmam lazımdı ama edit işleriyle falan uğraşınca bir de çok tatlı bir şey buldum. Canlı müzik yapan bir yer buldum.
Biraz orada öyle benim bir defterim var. Hislerimi yazdığım. Belki ileride kitap haline getiririm, bilmiyorum. Duruma göre değişir. Biraz onunla uğraşınca zaman bayağı geçmiş. Farkında olmadan öyle dalıp gitmişim. O yüzden ben de hazır buradayken şöyle bir etrafa bakayım istedim. Önce bir map üzerinde keşfedelim istedim. on dakikalık taksi, hatta taksi değil minibüstü ya. otuz baht ödedik. on dakikalık taksi yolculuğumuzun ardından bu güzelim kumsala geldik. Abi. Aa, aa, aa. Hakikaten ya, bu neymiş böyle? Hemen etrafı göstermeliyim size. Evet, bu sahil çok tatlı, çok güzel. Ben bir yanındaki sahilde merak ettim. Buradan oraya yürüyerek on dakika sürüyormuş. Böyle açık bir park gibi bir yürüyüş yolu içerisinden gidilebiliyormuş. E şimdi bir de oraya gidelim bakalım. En kötü orada konaklar, orada bir şeyler atıştırırız. Ya da onun daha yakınında varsa öyle bütün ada yürüyerek gezmiş oluruz belki. Neyse hocam, navigasyon açmam lazım. Şimdilik hoşça kal. Sandığımdan daha kısa sürdü geldim. Ne? <laughs> Sandığımdan daha kısa sürdü gelmem. Evet, doğru cümle bu olacaktı. Şimdi bir adet köprümüz var şurada. O köprüyü de geçtikten sonra ulaşacağız. Ama öbür taraf daha sakin geldi bana. Köprüyü de şöyle göstereyim şurada. Sahile kadar yürümeye devam edelim. İnsan buralara bir korkuluk yapar. İnsan korkuyor ya. Korkuluk olmayınca korkar insan, olmazsa yani. Korkuluk önemli <laughs> abi. Yapmam. Hele şükür akıl edebilmişler burada. Ama diğer sahil daha çok hoşuma gitti. Çünkü burada şöyle dubalar var. Hacım kısıtlanmayı sevseydik eğer gezgin olmazdık. Öyle mi desem? Kısıtlanmayı sevseydik eğer gezmezdik. Hacım kısıtlanmayı sevseydik eğer ülkede kalırdık. Ben geri gidiyorum. Burası da çok güzel. Ama burada hoşuma gitmeyen tek şey çok fazla jet ski var ve gürültüsü rahatsız etti. O yüzden geldim yolu şimdi tekrar döneceğim. Allah'tan uzun kollu gittim. Yoksa var ya ölürdüm bu güneşte ya.
Tamam o zaman oradaki sahilde görüşürüz. Hoşça kal. Sahile geldik. Oturduk bir kafeye. Şimdi bir şeyler atıştıracağız. Bakalım menü fiyatlarımız nasıl? Etli şeyler iki yüz elli üç yüz baht arasında. I'm just looking. Ters açmışız. Yengeç salatası demlememiz yok mu bir anda? Hadi yengeç deneyelim.
No, no have.
Aa, okey, okey.
Chicken no have.
Aa, no. Yengeç yokmuş ya. O yüzden. Bir üzüldüm yani. Abimiz böyle bekleyince de say hello for me. Hello.
Hello.
<laughs> Abimiz böyle bekleyince rahatsız hissettim. Bari selamlaşalım istedim ya. Valla şöyle söyleyeyim. Yani birçok kişi belki daha önce bunu tecrübe etmiştir ama benim etme fırsatım olmadı. Şu an bunu tecrübe edebildim. Abi mango suyu. Yok, suyu değil. Frozen. Mango frozen. Hayatımda içtiğim en güzel şey olabilir gerçekten. Yani yok, biz içmiyormuşuz. Bu başka. Her tattığımda mutlu oluyorum ya. Ah be. Hala hayretler içerisindeyim ya. Nasıl bu kadar güzel olabilir bir meyve ya? Garip. Geldik buralara. Şimdi dönüş yoluna geçme zamanı. Burada biraz ee, abi mango suyu çok iyiydi. Ben hala onun etkisindeyim. Çıkamadım. Şimdi arkamdaki minibüslere bineceğiz. İskelenin olduğu yere tekrar gideceğiz. Oldukça tatlış bir gündü. Bakalım yolda ekstradan bir şey olursa bunu zaten çekmiş olurum.